İmam Buhari rahimahullah arkadaşlar, İmam Buhari ve hadis alimleri çok hakim, hikmet ehli olduğu tartışmasız. İmam Buhari aynı büyük bir fakih, büyük bir müçtehit. Kendisi Fi Cüz'i Raf'il Yedeyn kitabı yazıyor. Kitabın adı nedir gençler? Raf'u Cüz'il Yedeyn. Biraz sonra döneceğim. Kitabında yirmi dokuz sahabeden Resulullah namaza elini kaldırarak başlıyordu yazıyor. İmam Buhari niye bu kitabı yazdı arkadaşlar? İmam Buhari Kufe'ye girdi. Bugünkü Kufe. Baktı ki orada insanların çoğu namaz kılarken İbn Mesud'dan gelen rivayetler, İmam Ebu Hanife'nin söylediği, Süfyan'ın söylediği ve insanlar namazlarda el kaldırmıyorlar. Sadece tekbirde el kaldırıyorlar. Ve İmam Buhari orada bir kitap yazdı. Cüz'u Raf'ül Yedeyn. Raf'ül Yedeyn kitabı namazda dört yerde mutlaka ve mutlaka Peygamberimizin sahih senetlerle el kaldırdığı kendisi orada yazdı. Özel bir kitaptır sahih dışında. Ve ilk sahih kitabında da birçok rivayet var.